Merhaba arkadaşlar. Beyin Patlaması kanalının bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle nasıl video çekilir onu göstereceğim sizlere. İsterseniz hemen başlayalım. Gördüğünüz gibi ben direkt vakit kaybetmemek için yaptım ama bir daha yapacağım. Buraya Emu 4 iOS böyle çıkacaktır. Basıyoruz ve karşınıza böyle bir yer çıkıyor. Arkadaşlar, buradan şu get kısmına basarak yükleyebilirsiniz. Güven falan çıkıyor. Böyle yüklenecek. Girdiğinizde böyle bir yer olacak arkadaşlar. Ben şu'yu kullanıyorum. Şu'yu install'a basıp yükleyebilirsiniz. Açılınca da hesabınızı girip direkt videoya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar.